Evet. Son atışı atıyorum agam. Son atışımız vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Bayağı atmışım lan. Te şu tarafta. Oh, biraz şöyle şey olsun. Bak yansımadan görüyorum ben şu an nerede olduğunu. İşte tekne olsa aslında gideceksin usta, daldıracaksın direkt. Hep balıklar var. Buralarda çok yok. Oha. Bak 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 bak. Bir şey mi yakaladım lan? Bak.
Oo.
Geliyor.
Abi.
O ne?
Şey var mı?
Bu ne lan? Bu ne? Aa, bir şey yakaladım. Aa, balık yakaladım lan.
Abi.
Balık yakaladım. Aa.
Abi başardık. Galiba.
Oğlum oraya sıkışmasın. Bir dakika. Sen dikkat et.
Abi büyük bir balıktı. Abi büyük.
Oo, balık yakaladım.
Oo.
Arkadaşlar bu ne?
O ne? Abi fotoğrafını çekelim bak. Abi bana atma. Yakaladım.
Bu ne lan?
Abi dur fotoğrafını çekelim. Abi dur annem verir. Abi bunu koyacağım mı?
Bu ne balığı?
<laughs> Bunu koyacağım mı?
He? Bilmiyorum ki bu.
Abi bu nasıl bir balık?
Bu zehirli midir? Nedir?
Abi
Ay.
uzak duralım.
<laughs>
Abi çünkü ilk defa böyle bu.
Ah. Oğlum bunu
Abi bu atmayalım abi bunu. Öldü de zaten.
ölmez hemen lan. Ölmüş müdür? Şu kamışı şey yap bakayım.
Ölmüş. Abi
Ah.
Abi
Abi balıktan anlıyorsunuz mu? Bu ne bilmiyorum ki.
İskorpit, iskorpit evet. O çarpar ha, dikkat et.
Ne zehirli mehirli mi şey mi?
Zehirli dikenli.
Ne diyorsun ya?
Bunun şeyi, çorbası meşhur. İyi balık yani.
Abi bunu nasıl alacağım ben ya?
E, ayağından basacaksın.
Şeyde. Ulan.
Ayağından bas, kancayı çıkar.
Zehirlemesin, şey yapmasın.
Yok yok, o, o kadar değil. Eline dikkat et yani.
Ah.
Yok yok, bas ayağını. Ha, iğneyi çıkar şimdi. Bu değerli bir balık, bakma.
Dur. Allah Allah.
Bunun çorbası meşhurdur ya.
Abi dikkat edin, bir şey yapma.
Dolabına koydum, kat kat kesiyor diye biliyor musun?
Ulan. <laughs> Abi bunu elime alsam bir şey yapmaz değil mi?
Şey sırtındaki dikenleri eline batmasın.
He.
Zehirlidir o.
Anladım.
Ama makasla tutalım.
Dur. Ah. Ulan. Bunu salacağım ya.
Kalkıyorum ya.
Evet, ilk balığımız.
Fotoğrafını çekelim.
Çekmedin mi oğlum?
Ne çektim abi şöyle falan. Biraz çekiyorum.
Hadi çek hadi. <laughs> Ölecek. Çekti mi? Tamam, yaşıyor. İskorpit yakaladık ya. Ulan çapariye bu kadar büyük balık nasıl geldi ya?
Ne yem taktı sen ona?
Yem yok ki, çapari var abi, istavrit çaparısı.
Çaparıya mı takıldı o?
He, anlamadım vallahi.
Allah Allah. Demek ki dip yapman lazım dip.
Dip mi?
Tabii var mı dip olta?
Yok.
Yem falan yok mu?
Yok. Ben çok yeni var bilmiyorum ki abi. Şimdi öyle fırlatıyorum ediyorum falan. Bir şey yok bak. Şeyde.
Denk geldi ha.
Denk geldi ya. Vallahi anlamadım.
Ağırlık yap.
Ben de ilk defa balık tuttum ha şimdi.
Allah. <laughs> O zaman demek burada dip yapman lazım.
Ye vallahi. Aa burası bir de şey.
Takılıyor.
Yosunluk işte, yosun mosun bir şey.
Kaya var değil mi?
Ha.
Ama ileri atıyorsun ki.
He, ileri fırlatabiliyorum biraz.
İleri fırlatacağım.
İşte ileriden böyle dipten herhalde geldi. Ulan baktım abi <laughs> takıldı bir şey.
Demek dibe indirmişsin.
Evet.
İndirince çekince de şeyi görmüş.
Vay be.
Yoksa ufak.
Demek onun abi sırtındaki şeyler diyorsun ki.
Sırtında bir de şu altta var iki tane iğne.
He? Onlar adamı şey yapıyor, çarpıyor.
Onlar diken. Bir baktım iki saat böyle kıvrandırır.
Ne diyorsun ya abi? Vay be.